Microsoft'tan da bir haber var. Microsoft ve Nvidia birlikte bir süper bilgisayar ürettiler. OpenAI'ın en zorlu yapay zeka modellerini bile çalıştırabilmek için tasarlanmış bir bilgisayar. dört bin altı yüzden fazla Nvidia'nın en son teknoloji Blackwell Ultra G P U'ları üzerine kurulmuş bir süper bilgisayar. Mantık yürütme ve ajan temelli yapay zeka modelleri için optimize edilmiş. Microsoft'un özel mühendislik yaklaşımı sayesinde de hafıza ve ağ sistemlerini de kökten yeniden tasarlamışlar. Ne işe yarayacak peki bu? Bu altyapı sayesinde, bu süper bilgisayar sayesinde OpenAI'nin yeni nesil modelleri için gereken altyapı sağlanmış olacak. Sıvı soğutmalı, enerji verimli ve özel yazılımla çalışan bir veri merkezi var. Bu süper bilgisayarı destekleyen ve Agentic A I döneminin de temelini oluşturacağını söylüyorlar. Microsoft yüz binlerce Blackwell Ultra G P U'yu çalıştırıyor burada. Bu da yapay zekanın süper bilgisayar kapasitesini katlayacağını gösteriyor. Çünkü Nvidia'nın en son ve en gelişmiş G P U'larını bu süper bilgisayarda kullanıyorlar.